Merhaba. Nasılsınız bakalım? Ben iyiyim. Sizleri çok özledim. Şimdi yeni bir konuya geçiyoruz. Yeni bir konu öğreteceğim. Aslında bu konuyu biz geçen sene sizinle öğrenmiştik. Bildiğiniz bir konu, eminim buna. Artık onların üstüne böyle eklemeler yaparak gidiyoruz. Şimdi biz bugün sizinle kesirler konusunu öğreneceğiz. Kesirlerde bütün, yarım ve çeyrek, bunları öğreneceğiz. Kitabınızda şöyle yazıyor, hatırlayalım kısmında. Diyor ki Ezgi, bir elmam var. Hadi diyor paylaşalım. Emre ile Ezgi'yi hatırlıyorsunuzdur. Zaten kitabınız yanınızda olmalı şu anda. Yanınızda değilse mutlaka hemen kitabınızı, defterinizi, bir de fazladan bir tane kağıt almanızı istiyorum. Emre diyor ki Ezgi diyor, bir elmam var diyor. Hadi paylaşalım. Ezgi de diyor ki tamam, iki eşit parçaya bölelim diyor. Yarısı senin, yarısı benim olsun diyor. Şimdi biz sizinle geçen sene şunu öğrenmiştik. Bu hiç bölünmemiş, parçalanmamış bir bütün. Bu bütün elma. Şimdi biz bunu <clears throat> eğer tam ortadan ikiye bölersek eşit bir bölme yapmış oluyoruz. Ve şöyle daha canlı <laughs> olarak göstereyim. Tam ortasından elmayı ikiye böldüm. İşte ne oldu elma? Yarım oldu. Kaç tane yarım elma oldu? İki tane. İki yarıma ayrıldı. Bir bütün ortasından ikiye böldüm. İki yarımım oldu. Şimdi yarısı senin olsun, yarısı benim olsun. Bu ikisini birleştirirsem ne olur? Bütün, bütün, yarım, bütün, yarım. Şimdi artık biraz daha ilerliyoruz. Biraz daha böyle karmaşıklaştırıyoruz. Ama ne kadar iyi dinlersek, ne kadar böyle istekli dinlersek o kadar kolay oluyor. Şimdi bakalım. Mesela bir kağıdımız var. Bu kağıt bütün mü? Yoksa yarım mı? Çeyrek mi? Şu an elimde gördüğün bütün. Bütün. Tamam. Şimdi ben bunu tam böyle ucuca simetrik bir şekilde aynı uçlar, böyle karşılıklı uçları aynı noktaya gelecek şekilde katlıyorum. Ve tam ortasından ikiye bölüyorum.
Evet, tam ortasından ikiye böldüm. Yani iki yarım elde ettim. Bunlar bizim iki yarımımız. Ben bunları hiç bölmeseydim eğer bir bütün olacaklardı. Şimdi kitabınızın 203. sayfasında bir bilgi bulutu var. Bu bilgi bulutunu yazmanızı istiyorum sizden. Kitabı olmayanlara da şöyle ben okuyayım. Siz de hızlı okuyacağım. Durdurup durdurup yazarsınız defterinize. Bir bütün iki eş parçaya ayrıldığında parçaların her birine yarım denir. Hemen bir de şöyle gösterelim. Bir bütün, iki eş parçaya ayrıldığında parçaların her birine yarım denir. Bu bir yarım, bu bir yarım. Bu ikisi bir araya geldiğinde bir bütün oluyorlar. Şimdi bütünümüz ve yarımımız bu şekilde. Mesela tam bir portakal. Elinde tutuyorsun kabuğu, hiçbir yeri kesilmemiş kesinlikle. Biz buna ne diyoruz? Bütün. Ya da bir karpuz, tüm bir karpuzu aldın. Hiçbir yeri kesilmemiş. Ne diyoruz? Bütün. Ama biz onu tam ortadan ikiye kestiğimizde o bir yarım yarım, iki yarım oluyor. Çok özür diliyorum, hemen geliyorum. Kalemlerimizi unutmuşuz. Evet. Mesela bu karpuzumuz olsun. Bu karpuzumuzu tam ortadan ikiye böldüğümüzde burası yarım, burası yarım. Yani bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde her bir parçaya yarım diyoruz. Daha sonra sayfayı çevirdiğimizde Emre diyor ki bir bütün iki yarımdan oluşur. İki yarım bir bütün eder. Bakalım öyle miymiş? Demin de göstermiştim zaten. Ama tekrar şöyle bir kestiğim kağıtlardan bakalım. Evet, bu bir yarım.
Bir yarım daha yanına koyduğumda bir bütün elde edebilir miyim? Bakalım edebilecek miyim? İşte bu da diğer bir yarım. Ben bu ikisini hop yan yana getirdiğimde bir bütün elde edebiliyor muyum? Evet. İşte bu iki yarımdı. Böyle bir yarımdı. İki yarımı birleştirdiğimde bir bütün elde ediyorum. Ya da iki tane yarım elmam var. Ben bu iki yarımı birleştirdiğimde bir bütün elde ediyorum. Pekala. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Artık bunu öğreneceksiniz. Sıra bunda. Bu bir neydi? Bütün mü, yarım mı? Neydi bu? Yarım. Evet, ben bunu da, bu yarımı da tam ortasından iki eş parçaya böldüğümde işte bu parçalara ne diyorum biliyor musun? Bu parçalara çeyrek diyorum. Bir yarımı, bir yarımı iki eş parçaya böldüğümde bir çeyrek elde ediyorum. Çeyrek. Bu da çeyrek. Bir yarımdan iki çeyrek. Diğer elmamın diğer yarısını da aldım. Bunu da tam ortadan ikiye böldüm. Yarım elma tam ortadan ikiye böldüm. Çeyrek elma. İki çeyrek elmam var. Evet, görüyor muyuz? Peki şöyle bir bakalım. Bunları tekrar şöyle güzelce birleştirelim. Neydi bu? Şu anda hiç kesilmemiş olduğunu düşünürsek buna ne diyorduk? Bütün. Bunu tam ortadan ikiye böldüğümde iki yarım oluşuyordu. Bu yarımları da tam ortadan ikiye böldüğümde çeyrek oluşuyor. Hop. İkişer tane çeyreğim oluştu. Her yarımdan iki çeyrek. Kaç tane çeyreğim oldu? 4. Bir bütünden 4 tane çeyrek elde ettim. Evet. Şunlardan da bakalım. Mesela Bunu bir bütün olarak düşünmüştük. Tam ortadan ikiye ayırdığımızda iki yarım elde ettik. Şimdi ben bunları da tam ortadan bölmek istiyorum. Tam ortasından ikiye bölelim. Evet. Bir yarımı iki eş parçaya ayırdığımızda elimizde olan parçaların her birine çeyrek diyoruz. Şimdi bu çeyrekleri yapıştıralım. Bu bir çeyrek. Şöyle tutalım. Bu bir çeyreğim. Bu ikinci çeyreğim. Bu üçüncü çeyreğim. Hop. Bu da dördüncü çeyreğim. Evet, bir bütünü kaç parçaya ayırdım çeyrek elde edebilmek için? Bakalım mı? Bu bütünümüzü bak buraya. Bu birinci parçam, bu ikinci parçam, üçüncü parçam, dördüncü parçam. Bir bütünü dört eş parçaya ayırdığımda elimdeki her bir parçaya çeyrek diyorum. Bu çeyrek, bu çeyrek, bu çeyrek, bu da çeyrek. Evet, dört çeyrek bir bütün oluşturdu. Ya da bir bütün dörde bölündüğünde her parçamıza çeyrek diyoruz. Evet. Daha sonra şöyle notlarıma bir bakayım. Yanınıza kağıt alın demiştim. Şimdi de beraber yapalım. Elinde bir kağıt var. Bir bütün. Boyutu hiç önemli değil. Bir bütün var elinde. Bütün bir kağıt. Şimdi bu kağıdını simetrik bir şekilde, yani karşılıklı köşeleri üst üste gelecek şekilde katlamanı istiyorum.
Evet, katladık. Şöyle tırnağınla iyice belirginleştirirsen eğer çok rahat bir şekilde iki parçaya ayırabilirsin. Şöyle sert bir yere koyup çırptık. İşte iki eşit parçaya ayırdık. Bir bütünü iki eşit parçaya ayırdık. Yani yarımlara ayırdık. Şimdi ben bu yarımlardan bir tanesini aldım. Tekrar simetrik bir şekilde tam ortasından katladım. Şimdi bu yarımı da iki eş parçaya bölüyorum. Yarımı iki eş parçaya bölüyorum. İşte bu küçük parçalarımıza da biz çeyrek diyoruz. Şöyle kağıdın bütünüydü. Şöyle kağıdımızın bütünüydü. Biz kağıdı iki eş parçaya ayırdık. Bu yarım. Bu da bir yarımdı. Sonra bu yarımı da biz iki eş parçaya ayırdık. İşte bir çeyrek elde ettik. Bu yarımı da iki parçaya ayırıp çeyrek elde edebiliriz. Ama ben sizden şöyle bir şey isteyeceğim. En güzel bunu bir daire çizerek yapabiliriz. Bir kağıdınızın, işte yeni bir kağıt alın biraz sonra. Üstüne bir bardak koyabilirsiniz. Kavanoz kapağı koyabilirsiniz. Etrafından şöyle bir daire çizin. Daha sonra bu daireyi iki eş parçaya ayırın. Daha sonra da yarımlarınızı iki eş parçaya ayırıp çeyrekler oluşturun. Sonra bunların fotoğraflarını bana atın. Çünkü daha sonra kullanacağımız problemlerde de bunlarla oynayacağız. Bunlarla işte sorular çözeceğiz. Daha rahat, daha kolay anlayabilirsiniz. Şimdi ben size şuraya bir şeyler yazacağım. Bunları da defterinize not etmenizi istiyorum. O yüzden defteriniz yanınızda değilse hemen alabilirsiniz. Ben videoyu çok böyle durdurup başlatamıyorum. O yüzden hızlıca hop yazmak istiyorum. Şimdi şöyle belirgin renkler olsun.
Evet. Bu nedir? Bunun bölünmemiş olduğunu düşünürsek bu bir bütün tabii ki de. Bu bütün. Pekala, şöyle bakalım. Bu nedir? Bütün, çeyrek, yarım. Bunlardan hangisi? Tabii ki de yarım. Ben bunun diğer yarısını şöyle simetrik bir şekilde katladığımda <clears throat> tam ortadan ikiye ayırdım. Kesiyorum. Evet. Bu da şöyle yapalım. Çeyrek. İşte bütün, yarım, çeyrek. Bunları eğer bir kağıtla defterinize yapıştırırsanız çok tatlı olur, çok güzel olur. Ama böyle yapamıyorsanız hemen resim çizebilirsiniz. Bu bir bütün, bu bir yarım, bu da bir çeyrek. Evet, bunları defterinize yazıyorsunuz. Sonra videoyu tekrar isterseniz açıp dinleyebilirsiniz. Başka şeyler de kullanabilirsiniz. Mesela bir ipi ortadan ikiye bölüp iki yarım elde edebilirsiniz. Sonra o yarımları da ortadan ikiye bölüp çeyrek elde edebilirsiniz. Bunları çok basit bir şekilde yapacağınızı, anlayacağınızı biliyorum. Burayı mutlaka defterimize geçiriyoruz. Daha önce de söylemiştim, defterinize geçireceğiniz yerler vardı. Şimdi kitabınızdaki, şöyle koysam göremezsiniz sanırım. Sayfa 206'daki yeri yapacaksınız. Burayı şu anda mesela durdurun, yapın, sonra devam edin videoyu izlemeye. Diyor ki aşağıdaki her bir şeklin bütününü boyayınız diyor. Ne yapacaksın burada? Hop, tamamını boyayacaksın. Sonra diyor ki ikinci soruda aşağıdaki her bir şeklin yarısını boyayınız diyor. Şekli vermiş sana. Bu bir bütün. Sonra ortadan tam ikiye bölmüş.
İşte bu bir yarısı, bu bir yarısı. Bunun bir tarafını boya. Üçgen. Tam bir, bütün bir üçgen. Ortadan ikiye bölmüş, iki yarım elde etmiş. Bir yarısını boya. Bu bir eşkenar dörtgen. Ortadan ikiye bölmüş, bir yarısını boyamanı istiyor. Sadece bir tanesini boyaman yeterli. Üçüncü soruda da diyor ki aşağıdaki her bir şeklin çeyreğini boyayacaksın. Çeyreğini. Evet, bir bütünü dört eş parçaya ayırdık. Bir çeyreğini boyayacaksın. Yani şurada gördüğün bir parçayı, burada gördüğün bir parçayı, burada gördüğün bir parçayı boyayacaksın. Dördüncü soruda da diyor ki aşağıdaki şekillerin ne kadarı boyanmıştır? Altına yaz. Bak bakalım bu şeklin ne kadarı boyanmış? Tabii ki de bütünü. Bu şeklin ne kadarı boyanmış? Yarımı. Bu şeklin baktım dört parçaya ayırmış, bir parçasını boyamış. O zaman çeyreği. Beşinci soruda da diyor ki Kerem ile Kenan hazır yemekleri sağlıksız buldukları için babalarıyla evde lahmacun yaptılar. <laughs> Benim de canım lahmacun istiyor. Yapacağım. Fotoğrafını da atarım size. <laughs> Sonra da afiyetle yediler. Çocukların yediği lahmacunlardan geriye ne kalmıştır diyor. Aşağıda belirtilen yerlere yazınız. Tekrar okuyalım. Kerem ile Kenan hazır yemekleri sağlıksız buldukları için babalarıyla evde lahmacun yaptılar. Sonra da afiyetle yediler. Çocukların yediği lahmacundan geriye ne kadar kalmıştır? Aşağıda belirtilen yerlere yazınız diyor. Kerem'in lahmacununa bakalım. Ne kadarı kalmış? Şöyle siz oradan kendi kitabınızdan bakarsanız çok daha rahat göreceksiniz. Kerem bir bütün lahmacunun yarısını yemiş, yarısı kalmış. Kenan bir bütün lahmacunun yarısını yemiş. Sonra yarımın yarısını daha yemiş. Geride sadece bir çeyrek kalmış. Evet. Peki acaba Kenan mı daha çok yemiş, Kerem mi? Bunun cevabını bana siz verin, olur mu? Şimdilik bu kadar. Ben birazdan bir video daha çekeceğim. Diğer soruları da anlatacağım. Ama bugünlük size bu kadar yeterli. Deftere yazmamız gerekenleri mutlaka yazıyoruz. Bana fotoğraflarını atıyoruz ve çalışalım kısmını da çözüyoruz. Sizi çok seviyorum. Hop.